tofauti kwa nia nzuri tunachokuweka azuriakiniakinochakuwekataa za awali sisi tunazipita ndio maana tukasajiri wachezaji wa quality ile ili waisaidie klabu kwenda mbele uwezow shabani nyuma kuna siofaa kila mtu anaelewa shabani juma ni nani No, sio tanzania afrika kwa ujumla kwa sababu mpaka yang wanamsajiri klabu nyingi zilikuwa zimeshamtolea macho lakini mpaka anasajiliwa pale jangwani tulitaka kile kilichokiona vita aje akilete jangwani unaona wachezaji wengi akigni tuliwasajili hususan kwenye, kwenye kiungo na beki, kama yaniki mbele kama aa makambo lengo ni kuhakikisha klabu inakuwa na nguvu kwenda naguuakedakushingana kimataifa Şeker, şeker kabuğu şey, şeymiş Alıp, yiyip, emip tükürüyorsun Kamp alanı bu Şunlar herhalde 2 artı 1'ler büyük olanlar Şunlar. Etrafta hiçbir şey yok Hiçbir şey Bunlar işi kampları Bunlar da bir artı birler işte şeflerin kaldı. Bir sürü şef varmış. Har talofan kalmu kon mu ithaaj sol. yani işte